Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda bana en çok sorulan soru olan mülakat kısmını işleyeceğiz. Mülakatı nasıl geçtin? Ne sordular? Ben ne yapmalıyım? Ne giymeliyim gibi sizden bana pek çok soru geldi. Bu yüzden en iyisi bu soruları tek bir videoya döküp herkese anlatalım. Arkadaşlar öncelikle ben de sizler gibi mülakata girmeden önce internetten uzun uzun araştırdım. Neler soruyorlar, yanlış cevaplarsam elenir miyim gibisinden bir sürü sayfada yazılar okudum ve videolar izledim. Gerçi oradaki ambiyans ve heyecanı gördükten sonra okuduklarımın da izlediğim videoların da çoğunun o mülakata girmeden sadece %60'ını öğrendiğimi fark ettim. Mülakata girmeden önce eğer mülakatınız spor ve ön sağlık kontrolü ile aynı günse sizi okulun herhangi bir sınıfında eşofmanlarınızı değiştirmeniz için çok kısa ama gerçekten çok kısa bir vakit tanıyorlar. Eğer sözlü mülakatınız farklı günse zaten hazır gidiyorsunuz. Neyse giyindiniz, sınıftan çıktınız, sizi koridorda sırayla konulmuş sandalyelerden birisine oturtuyorlar. Eğer sandalye yetmezse ayakta bekliyorsunuz ve her bir kişi mülakata girdiğinde sürekli sandalye değiştirilip bir öndekine geçiyorsunuz. Tabi diğer okullarda bu anlattığım sandalye olayı olmayabilir. Sonra bana yorumlarda bizim okulda bizi aç ettiler, ayakta diktiler, sandalye yoktu falan demeyin.
Yalancı.
Komisyondan komisyona değişkenlik gösterip her şey olabilir. Önemli olan içeri kısım. Geri dönüyorum. Sandalyeye oturdunuz. Sıranızın gelmesini bekliyorsunuz. Bu sırada oradaki görevli memurlar size numaranızı söylüyor. Ve diyorlar ki bu numarayı unutma. İçeride isminden önce söyleyeceksin. Arkadaşlar bunu da söylemeden geçmeyeyim. Mülakatlardaki görevli polislerin hepsi sizlere gerçekten çok yardımcı olurlar. Bak böyle böyle yap, işte hazır oldudur, sakin ol falan anlatıyorlar. Tabi bazen işin dozu kaçıyor. Nasıl mı? Ben oturdum sandalyede sakince sıramı bekliyorum. Neyse sıra bana geldi, kapının önüne geçtim. Ama ben hiç heyecanlanmıyorum tabii. Evde gibiyim. Aşırı rahat takılıyorum ya. Şaka şaka, heyecandan parmak uçlarıma kadar titriyorum. Orası öyle evde mülakat soruları araştırmaya benzemiyormuş. Tam o anda öğrendim zaten. Kapının önünde bekliyorum. Görevli memur bana hangi takımlısın dedi. Galatasaraylıyım dedim. Tamam bugün Fenerbahçelisin diyor. Neden diyorum? Sen bana güven, bugün Fenerbahçeli ol. Ondan sonra Galatasaraylı olursun diyor. Biraz da makara yapar bir tavırla konuştuğu için ben de içimden düşünüyorum. Bu adam diyorum acaba benden hoşlanmadı da makara yapıp bana olta mı atıyor? Ya da gerçekten içerideki müdür hangi takımlısın diye sorup Fenerbahçe dersem şansım artar mı diye kendi kendime düşünüyorum. Ama heyecandan sorgulayamıyorum da. Sorgulasana ulan, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne futbolcu başvurusu mu yapıyorum ben sanki orada? Futbol Federasyonu mu var karşımda? Ne alaka diyeceğim diyemiyorum. Çünkü numaraya odaklanmışım, mülakata odaklanmışım. Ki Allah'tan içeride öyle bir soru gelmedi. Karar veremeyip afallardım çünkü muhtemelen. Neyse içerideki kişi çıktı. Sıra bende. Bizim okulda birisi çıktığında diğeri girmiyordu arkadaşlar. İçerideki komisyonda buton vardı ve kapıda zil çalıyordu. Zil çaldığında kapıyı tıklatıp giriyordunuz.
Neyse zil çaldı, içeri girdim. Komisyon karşımda duruyor. Baş selamımı verdim. Numaramı okudum. İsmimi, soy ismimi okudum. Hoş geldin dediler. Burada arkadaşlar mülakata girmeden önce internette araştırıp öğrendiğim bir bilgiyi kullandım. Bir üstünüz size iyi bir söz iltifat cümlesi kurarsa karşılık vermiyorsunuz, sağ ol diyorsunuz. Ben de hoş geldin dedikten sonra sağ olun efendim dedim. Bize kendini tanıt dedi. Tekrardan ismimi soy ismimi söyledim. Doğum tarihimi söyledim. Kaç kardeş olduğumu söyledim. Tamam, bir kart çek, soru numarasını ve soruyu bize oku dediler. Kartı çektim. Soru numarası XXX. 3 tane terör örgütü söyleyiniz yazıyordu. Yüksek sesle okudum ve PKK, FETÖ, DHKPC dedim. Bundan sonrası arkadaşlar dershanelerdeki hızlandırılmış etütlere döndü. Bir komisyon üyesi FETÖ'nün açılımı nedir diye sordu. Ona cevap verirken daha yarısında bir diğer komisyon üyesi baban ne iş yapıyor dedi. Konu ne ara buraya geldi hiç anlamadım ama sorularını diğer sorunun cevabını bitirmeden sürekli cevap veriyordum. Bir de ben pmyo mülakatına girdiğimde bir üniversitede kayıtlıydım. Okuyor musun dediler. Evet dedim. Ne okuyorsun? İşte bilmem ne üniversitesi, bilmem ne bölüm diyeceğim. Daha lafım bitmeden kardeşin ne iş yapıyor dedi birisi. Şu iş derken diğeri evli mi, eşi ne iş yapıyor gibi resmen çapraz sorular altında kaldım. Ama hiçbirinin cevabını tam vermedim. Çünkü komisyon üyeleri artık o kadar alışmış ki eğer bir soruya cevap verebileceğinizi anladıkları anda ufacık da olsa doğru bir cevap vermeye başladığınızda hemen diğeri başka soru soruyor. Hem kafanız karışacak mı hem de ne kadar soğukkanlı kalabiliyorsunuz diye. Neyse ben cevap veriyorum. Bir tane komisyon üyesi elindeki kartı masaya bırakabilirsin dedi. Heyecandan kartı hala yüzü bana dönük şekilde elimde tutuyormuşum. Tamam, belki bırakmayı yine unutur insan ama niye sürekli okuyacakmış gibi tutuyorsun değil mi? Aşağı indirelim, ne gerek var? Elim hep havada duruyormuş. Söylediklerini fark ettim. Belki de sorulara cevap vermeye çalışmaktan fırsatım olmadı, bilmiyorum. Neyse ben bıraktım kartı. Yine bana şahsımla alakalı sorular sormaya devam ettiler. Ailende polis var mı dediler. Yok dedim. Sen neden üniversiteni bırakıp polis olmak istiyorsun diye soruldu. Zaten daha öncesinde de polis olmak istiyordum. Bazı sebeplerden dolayı sınavlarına girememiştim dedim. Birkaç şahsi soru daha sordular ve tamamdır çıkabilirsin. Yolun açık olsun dediler. Ben de sağ olun efendim deyip yüzüm onlara dönük bir şekilde kapıya kadar gittim. Kapıda baş selamımı verip kapıyı açtım ve çıktım. Şu size anlattığım süreç 1,5-2 dakika sürdü arkadaşlar. Ama inanın 10-20 saniye sürmüş gibi geliyor. Şimdi gelelim size vereceğim tavsiyelere. Birincisi, her yerde de yazdığı gibi heyecanlanmayın, soğukkanlı olun diyorlar ama bir kere onu geçeceksiniz arkadaşlar. Eğer bu mesleği gerçekten canı gönülden isteyen biriysen zaten istemsizce heyecanlanıyorsun. Oraya gelince ben içeride adını unutanlar biliyorum.
Mehmet Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz.
Muş. Doğum.
Ama siz heyecanınızı bastırmalısınız. Yani ne kadar heyecanlı da olsanız bunu karşı tarafa lanse etmemeli ve hep sakin kalmalısınız. Sanki yeni bir ortama girmişsiniz ve kendinizi tanıtıp size sorulan sorulara cevap veriyormuşsunuz şeklinde davranmalısınız.
İkincisi, mülakat soruları arkadaşlar. Evet, mülakata çıkmadan önce kesinlikle internetten mülakat sorularını araştırın. Okuyun tabii ki ama size sorulan soruyu bilip bilmemeniz pek de önemli değil. Fakat her Türk gencinin bilmesi gereken bazı genel kültür soruları var. Bunları bilmeniz lazım. Kartta çıkmasa bile kendileri sorarlar. Birinci sınıf çocuğuna sorulan soruları bilin. Türkiye'nin başkenti, Atatürk'ün doğum ve ölüm yıldönümü, Cumhuriyet'in ilanı gibi ilkokulda öğrenmeniz gereken şeyleri bilmelisiniz. O kadar da değil. Onları bilemezseniz tabii ki de elenme ihtimaliniz çok yüksek. Ama bazı kart soruları gerçekten bilinecek gibi olmuyor. Çektiğiniz bir kart, okudunuz, cevabını bilmiyorsanız anımsayamadım efendim, bilmiyorum efendim gibi cümleler kullanabilirsiniz. Zaten böyle durumlarda dediğim gibi komisyon size sorular soracaktır ama asla kafanızdan cevap sallamayın ya da hebele hübele yapmayın. Net olun arkadaşlar. Üçüncüsü, beden dilinizi iyi kullanın. Arkadaşlar size sorulan sorulara cevap verirken soruyu soran kişinin gözlerine bakarak konuşun ve ellerinizi de aktif kullanın. Ama aktif derken hazır ol pozisyondayken eller aşağıda hafif hafif hareket edebilir. Ama kesinlikle dozunda kullanın. Komisyona jilet pazarlamaya çalışır gibi elleriniz sürekli havada gezmesin.
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor.
Gelelim dördüncü tavsiyeye. Kesinlikle giyim kuşam çok önemli. Özellikle erkek arkadaşlar için takım elbise ve tıraş çok önemli. Şu an bazı arkadaşlarımız her ne kadar içinden ben hayatta takım elbise giymem, benim amcamın oğlu takım elbise giymeden kazandı dese de arkadaşlar takım elbise ve tıraş sizin bu işe bir saygınızın olduğunu ve bu işi önemsediğinizi gösterir. Ki ben de hayatımda takım elbiseyi sadece sözlü mülakatımda ve polis okulunda törenlerde kullandığımız tören kıyafeti üniformasında giydim. Onun dışında sivil hayatımda daha önce hiç giymedim. Hatta bir devrimin mülakata girmeden önce yıllardır uzattığı, omzuna gelen saçlarını kestirdiğini biliyorum. Şunu unutmayın. Komisyon karşısına sıradan bir şekilde çıkmak size mülakatı kaybettirir demiyorum. Ama sakın unutmayın, resmi bir şekilde komisyonun karşısına çıkarsanız bu şekilde çıkmayanların bir adım önünde olacaksınız. Kısacası siz yeter ki isteyin, elinizden geleni yapın, gerisi elbet hallolacaktır. Unutmayın, bizim inancımızda ümitsizliğe yer yoktur. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Polis okullarındaki yaşamı anlattığım videoya sağ üst köşedeki kartı tıklayarak gidebilirsiniz ve kanala abone olup like atarsanız sizi daha çok bilgilendirmem için beni motive etmiş olursunuz. Ayrıca sormak istediğiniz sorular varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.